Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDay'den Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle devam ediyoruz. Efendim bu turda başlangıç turu için oldukça düşük malzemeyle başladık. Pek istediğim kadar malzeme elde edemedim oyunun başlangıcında. Ama daha sonra yavaş yavaş açıldı. Şu an yandaki, yani bu siyah zımbırtı falan filan bunların elimizde bolca bulunuyor. Bunların bulunması daha hızlı loot yapabilmemiz anlamına geliyor ama makinamızı henüz gördüğünüz üzere geliştirmedik. Şöyle bir şey geldi. %30 efektif plazma bilmem nesi. Bunu mağaradaki ya da tüneldeki o zımbırtılar şeyden bulduk. Küçük alandan bulduk. Umarım işimize yarar bu durum diyorum ve hızlı bir şekilde. Genelde yukarıdan başlıyorum artık. Yani şu tarafta dur abi. Buradan güzel mavi malzeme çıktı. Ne çıkacak bakalım? Research şey. Radar. Malzeme radarı. Çok hızlı olmamız lazım. Hadi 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 hızlı. Allah. Hadi be öl artık.
Şimdi şunu alırım. Şunları alamıyoruz. Tamam. Bir medkit basalım. Bir tane daha basalım. Başka alınabilir bir şey var mı? Bakalım. Sanırım yok. O zaman artık şunlara da birazcık ekleme yapabiliriz diyorum. Tamam. Hızlı bir şekilde tünelimize geri dönüyoruz. Biraz daha hızlı olsak çok daha iyi olurdu ya. Çok yavaşız. Burayı lootladık mı biz ya? Bitti mi burası? Uh-oh, boşuna geldik. Zaman kaybı. Bitirmişiz biz burayı. Yalnız buradan gayet güzel malzeme çıktı. Bir de bu şeyi kırmak çok kolay ya. Çok seri oluyor. Hoşuma gidiyor. Allah be. He, burada bitiyor. Şimdi yukarı çıkmamız lazım. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı öyle gidiyoruz. Bu son tünelimiz. Sonra yukarı çıkacağız hızlı bir şekilde. Aa, burada bir tünel daha var. Hadi hızlı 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 hızlı. Bekleme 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 hadi. Şimdi bazı geliştirmeleri yapmamız şart oldu. Bunu alalım bir önce. Şunu alalım. Bunu alabilir miyiz? Alamayız. Ama şunu alabiliriz. Güzel. Başlayalım bakalım. Çok güzel. Tam yerine vurdu be. Öf, üçünü birden indirdik ha. Harika. Burayı bitirdik mi ya biz? Dur bakalım bir daha. Emin olamadım. Oo, burada bayağı malzeme varmış.
Gelen malzemeye bak. Allah! Allah! İç savaş başlamıştı, bizim haberimiz yok. Yetişebilecek miyiz? Yetişemedik bile. İlginç. Hah, tam zamanda geldik be. Tamam. Hemen bir tane kuralım. R yapalım. Çık ayağımın altından. Hadi öl. Tamam. Çok güzel. Hızla yukarı tünele girip son malzemeyi toplayıp buradan gitmemiz lazım. Aslında geliştirme yapabilirdim ama niye yapmadım ki? Oo. Hemen gidip loot'u boşaltıp gelmem lazım. İşte burada şey olsa, turbomuz olsa çok iyi olurdu. 32 birim geldi. Çok güzel ya. Birkaç şey geliştirebileceğiz. Hani bir tane değil. Birkaç şey birden geliştireceğiz. Harika. 35 de medkitimiz oldu. Ki bu 10 kere medkit basmamız anlamına geliyor. Şimdi buradan neleri geliştirebiliriz? Bir kere şunu geliştirebiliriz. Şunu da geliştirebiliriz. Bunu geliştirelim. Bunu geliştirelim. Şu ikisini de sonra geliştiririz. Aşağı mı gidecektik? Hayır. Yukarı gideceğiz. Aşağı gidelim ya. Burada bir kapışalım. Heh, geliyorlar. Gelin. Gel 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 gel. Allah, neydi lan?
Oo. Oo baby boy. Bunlar da varmış daha. Biz burada durmadığımız sürece bunlar gelmeye devam edecek anladığım kadarıyla. Tamam. Hızla aşağı gidiyoruz. Çok güzel. Umarım bir daha karşımıza gelmezler. Çıkmazlar yani. Burası ne böyle? Oo, kırmızı bir şeye geldik. Bölgeye geldik. Bakalım buradan ne çıkacak. Bunlar vardı bizde. Evet, buradan bir şey çıkmadı. Yani bir şey çıkmadı derken çıktı da çok ahım şahım bir şey değil. Hadi. Buraya bir tane kule kurarım ben. Ah be. Kule kurduğumuz yere bak Allah aşkına. Boşu boşuna gitti paramız.
Kolay oldu. Hadi, hadi bir daha. Ne yapıyorsun oğlum? Hadi abim. Şunları bir toplayalım. Bu arada bunları ilk defa bulduk ha. Bunlarla ne geliştirebiliyor? Bir bakalım. He. Rım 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 rım. Rım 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 rım. Şunu geliştirebiliyormuş. Bunları geliştirelim o zaman. Madem öyle bir şansımız var. Bak şu yapılabiliyormuş. Daha ucuza yapma şansı tanıyor bize taretleri. Tamam. Burada ne var? Ah be, şunu yapamıyoruz. Genelde burada bir tane daha maden olur diyecektim. Varmış. Oo, burayı kırmak çok zor olacak. Hadi güzel bir şey çıksın. Bu nedir? Bomba. Bombaları nasıl attığımı hala bilmiyorum.
Şimdi ne alalım? Şunu bir alalım. Bunu alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Yani malzeme var da diğer yan malzemeler. Ana malzeme yok. Ama yakında olur. O olduğunda alırız. Mesela şunu da alabiliyoruz. Oldukça etkileyici olacak bu silahımız. Şunları alabiliyoruz aslında. Bunları aldık zaten değil mi? Ha, bunu her seferinde kullanabiliyoruz. Aa, güzelmiş. Bu %30 veriyor, bu %15 veriyor. Şu. Bu da %30 veriyor. Okey. Aa, ne kadar seri atmaya başladı. Bakar mısın? Makinalı tüfek gibi. Ne oluyor be? Çok hoşuma gitti bu. Hızlı bir şekilde gitmem lazım. Bu sıra şeye bakmadım ya. Zımbırtılardan geliştirebilecek henüz yok gibi. Yapacak bir şey yok. Bu ne biçim yer be böyle? Oha ya. Girintili çıkıntılı, girintili çıkıntılı. Böyle şey mi yapılır abi?
Bunu geliştirebiliyor muyuz? Ah be! Şuraya bak. Şansa bak. Neyse, yapacak bir şey yok. Şunu geliştirebilir miyiz? Hayır. Taretlerimizi geliştirebilir miyiz? Taretlerimizi geliştirelim ya. Değil mi? Hasarını arttırabiliriz taretlerimizi. Şu 1, şu 2, şu 3. Ah be abi, bir de şunu yapabilseydik hasarları ne kadar arttırıyorduk ya. Çok güzel olacaktı. Şunlarda da limitini arttırabiliyoruz. Çok iyi olacaktı. Neyse. Gelin bakalım, gelin. Yalnız çok güzel oldu bu silah be. Çok keyifli. Aslında burada toplamamız gereken şeyi topladık. Daha zorlamaya da gerek yok ama hadi bir daha gidelim bakalım. Her seferinde böyle bir delik görünce devamı gelecek ve oradan bir yeni bir kapı açılacak gibi bir şey düşünüyorum. Ama olmuyor. Heh. Yeni bir anahtar daha bulduk. Anahtarımız 3 oldu. Kripto anahtar. Bunlardan 5 tane bulunca bu iş tamam. Yeni bir şeyler açılacak diye tahmin ediyorum. Bu ne biçim bir yer abi böyle? Uh-oh. Abi.
Dur bakalım geliştirilecek bir şey var mı? 38. Bununla hiçbir şey alamıyoruz galiba. Bakalım. Şunu alamıyoruz bir kere. Onu biliyorum. Şunu alabiliriz de şu var mı? Var. Şunu 55 yaparsak bir üstünü daha alabiliriz. Hatta şunu da alabiliriz. Burayı hiç sevmedim. Kırması zor, ilerlemesi zor. Saçma sapan labirent gibi yapmışlar. Burayı da delip yukarı çıkacağım abi. Tamam, burada daha başka bir şey yok. Gidelim buradan. Direkt yukarı gidiyoruz abi. Ya da dur ya, buraya gelmişken şey yapalım. Biraz daha aşağı inelim. İnilemeyecek yere kadar inelim yani. Aha. Tam yerine. Hadi güzel bir şey çıksın buradan. Aa, bir dakika, gelişim sağlayabiliyoruz. Şunu yapabiliriz. Bunu henüz yapamıyoruz ama olsun.
Bitti mi? Bitmedi ama gelen de yok. Kilitlendi bir yerde herhalde. İyi, kilitlensin, iyidir. Bazen böyle bug'a girebiliyor. Allah! Öldürdü bizim gemimizi. Vallahi öldürdü. Şöyle yapıyoruz. Bunda elimizde çok var değil mi? Bir tane bundan basalım. Bir tane daha basalım. Bir tane de bundan basalım. Tamam. Hızla gidelim, malzememizi toplayalım. Oo. Bura dolu. Hemen gitmemiz lazım. Bu mağarayla daha fazla uğraşmayacağım. Bu malzemeden de daha fazla istemiyorum abi. Ne çıktı? Neymiş ya? Allah Allah. İlginç. Ha. Bundan 3 tane kurabiliyormuşuz ama şu an kurmayacağım. Git bakalım. Daha aşağı gidilebiliyor mu? Dur. Aa. İyi ki kurmamışız. Hadi. Zorlama beni. Şunları git topla. Hop geçtin. Geçtin, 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 geçtin. Hop. Nefret ediyorum bu sahnelerden. Şu Harvester neymiş? Bir kuralım bakalım.
Son 2 dakikamız kaldı. Büyük ihtimal şey yapacağız. Abi çok uzun sürdü. Sevgili dostlar, videomu da bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda devam edeceğiz. Ama şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.